Bile. İyi ki bitmişler.
Rağmen şirket bunların hepsini ilk sezonda iptal etti. Atypical, Sabrina, O A,
Çok iyiydi Atypical.
Bir şey söyleyeceğim. Sabrina'nın dördüncü sezonu çıktı daha yeni.
Love ve American Vandal gibi dizilerse birkaç sezon devam edip beklenmedik bir şekilde iptal edilen dizilerden.
Sabrina iptal mi oldu? Sabrina'nın dördüncü sezonu son sezonu mu?
Ya ikisi de.
Aga. Kurumuş boğaz.
Hayır, daha bitirmedim dördüncü sezonu. Beşinci sezon gelmeyecek mi?
Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yola.
Kanka.
Kurumuş boğaz.
Bu dizilerin yaratıcıları hikayeyi devam edecek gibi yazıyor ancak Netflix birkaç ay sonra sürpriz bir şekilde dizilerin bittiğini açıklıyor. İşin ilginç yanı bu dizilerin en sevilen sezonlarının son sezonları olması. Yani Netflix dizileri tam iyi olmaya başlamışken bitiriyor.
Evet, neden böyle bir şey yapıyor?
Ancak dizilerin en iyi özelliği karakterlerin sezonlar ilerledikçe gelişebilmesi.
Yavşaklar.
Succession ve Leftovers gibi dizilerin ilk sezonları harika değil. Yine de bu diziler sonraki sezonlarda hikayelerini inanılmaz bir şekilde geliştiriyorlar. Succession ilk sezondan iptal olsa ikinci sezonda heyecandan kafayı yedirten bir sürü harika olayı kaçırabilirdik. The Office'in ilk sezonu az reyting almıştı. Hem seyirciler hem de eleştirmenler tarafından beğenilmemişti. Ancak N B C diziyi devam ettirmeye karar verdi ve hem şirket deli gibi para kazandı hem de seyirciler çok mutlu oldu. Televizyon dizilerinin devam etmesi için en önemli şey dizinin çıktığı günkü dizilere oranla ne kadar izlendiği. Örneğin siz pazar gününe bir dizi çekiyorsunuz ve pazar günü haftanın
Tamam, bunu biliyoruz ya. Bu klasik rating mantığı değil mi işte?
en az televizyon izlenen günü. Siz reklamcıların pazar günü için ayırdığı reklam bütçesine uygun bir dizi çekip o gün içinde reytinglerde ilk üçe girerseniz iyi reklamlar alıp dizinizi devam ettirebilirsiniz. Ancak Netflix hiçbir şekilde reklam almıyor. Şirket sadece üyelerden para kazanıyor. Platformun başarısını devam ettirmesi için hem yeni üye çekmesi hem de var olan üyelerini kaybetmemesi gerekiyor.
Ha.
Netflix'in dizilerini erken iptal etmesinin sebebi de bu. Şirket Glow gibi belli bir kitle tarafından sevilen bir diziyi uzun süre devam ettirmek yerine parasını yeni bir dizi yapmaya harcıyor.
Böylece de yeni kitle çekiyor. Şişe dolu değil. İki tane şişe vardı. Bu bitti. Buna geçtim.
Çünkü Glow devam ederse yeni izleyici çekemeyecek. Sadece var olan seyircisini koruyacak. Bu bir televizyon kanalı için iyi olurdu. Ama Netflix,
Mantıklı strateji bu arada. Bayağı akıllıca bence.
Stranger Things gibi hem yeni üye çekecek hem de üyeler tarafından izlenecek diziler yapmak istiyor. Ampere Analitik şirketinin araştırmalarına göre de Netflix'in çıkardığı orijinal bir dizi ortalama iki sezon sürüyor. Şirket istese çok rahat bir şekilde dizilerin sayısını azaltıp var olan dizilerin sezonlarını ve kalitelerini arttırabilirdi. Ancak bunun yerine sürekli yeni dizi pompalayarak seyirciye platforma sürekli yeni bir şey geliyor hissi vermeye çalışıyorlar. Bu sebeple
Bu arada Lupin ve Winx Yeni Netflix original favorilerim arkadaşlar. İkisini de izlemenizi tavsiye ediyorum.
Normalde yedinci sezonda bitirilmesi planlanan popüler Netflix dizisi BoJack Horseman üzücü bir kararla altıncı sezonunda final yapabiliyor. Netflix programlarının başarısını ölçerken birkaç parametreye bakıyor. Bunlardan en önemlisi dizinin bütçesinin izlenme oranı sayısına etkisi. Bir dizi ilk yedi günde veya ilk yirmi sekiz günde Netflix'in istediği kadar yüksek izlenme almadıysa o dizi devam
S
Asya hoş geldin Anıl.
edemiyor. Şirket izlenme sayılarını sadece istediğinde paylaştığı için dizilerden nasıl reytingler beklediklerini bilmiyoruz.
H B.
Çoğu dizi ilk sezonda bitiyorsa neden Türk dizilerinin hepsine yeni sezonlar çekiliyor diyebilirsin. Bunun cevabı da basit.
Ananı.
Netflix
Çünkü Türkiye'den izleyici çekmeye çalışıyor. Çünkü Türk dizisi yeni yeni çıkıyor.
için Türkiye'de dizi çekmek pahalı değil. Zaten Protector gibi dizilerin ilk iki sezonu aynı anda çekildiği için bütçe açısından da Zaten Protector gibi dizilerin ilk iki sezonu
Ne yazıyor? Bir de şirket zaten Amerika'da kazanabileceği kadar abone kazandı. Türkiye'de ise nüfusun Netflix'e abone olma oranı. Aynen işte ben de onu diyordum. Amerika'dan daha düşük. Yani ülkemizde Netflix daha yeni olduğu için daha çok potansiyel abone var. Evet, Türk dizisi yapmak mantıklı bir şey.
aynı anda çekildiği için bütçe açısından da çok sıkıntı yaşamıyorlar. Umarım bir ara Netflix daha uzun soluklu diziler çıkarmaya ve sezon sezon o dizileri geliştirmeye başlar. Tek sezonluk hikayeler yapacaklarsa da Queen's Gambit'i örnek almaları harika olur. Siz de yorumlara Netflix'in nasıl bir strateji izlemesi gerektiğini düşündüğünüzü yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın.
Güzel video. Mantıklı.